Benim yaptığım düzen abi düzenli, yani şu şekilde düzenli bir şekilde devam edecek. Ben Mehmet Fatih İrgin, Cansuyu Yardımlaşma Derneği Eski Muş İl Temsilcisiyim. Şu an Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevindeyim. Bugün Cansuyu Yardımlaşma Derneği Muş İl Temsilciliği'nde Ramazan ayında yapılan faaliyetler hakkında kısa bir bilgi vereceğim size. Biz Muş'taki e, yerelde, köylerde, beldelerde, ilçelerde, merkezde ulaşabildiğimiz muhtaç ailelerin hepsine Ramazan ayı boyunca ilk gününden son gününe kadar kıyafet, gıda, yakacak, kira, doğalgaz, elektrik, su yardımlarını sürekli halde yapmaktayız ve yapmaya devam edeceğiz. Sizden gelen emanetleri, fitre, fidye, zekat, gıda kolilerini aynı şekilde ailelerimize ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu yıl Ramazan'ın ilk haftasında elhamdülillah sizden gelen bağışlarla beraber iki yüz ailemize kıyafet, iki yüz ailemize gıda ve sizden gelen emanetler olan fitreleri, fidyeleri ve zekatları ortalama yüz elli bin liralık meblağı ailelerimize dağıttık elhamdülillah. Ve son güne kadar Cansuyu Yardımlaşma Derneği Muş İl Temsilciliği'nin çalışmaları devam edecektir. Sizden gelen emanetler en doğru şekilde en doğru, en muhtaç ailelere ulaştırılmaya devam edecektir. Ulusal bir e, marketten aldığımız kartları dağıttık. Bunun yanında iki yüz ailemize ortalama her ailenin de beş altı nüfuslu ailelerden, yani bu da bin iki yüz kişiye de kıyafet yardımı yaptık. Ve hala hazırlıklarımız devam ediyor. Bize evraklarını teslim eden, e, denetimleri yapılmış ailelerin burada evrakları onaylanıp ailelere poşetleri hazırlanmaya devam ediyor. Ramazan sonuna kadar da en az en az bin iki yüz ile bin beş yüz aile arasında kıyafet yardımı yapıp gelen gıda kartlarını da en az bin aileye yükseltip bu şekilde Ramazan ayını sonlandırmayı düşünüyoruz.
Osman Bey, erkek ne beden? Ne beden? Evet. otuz iki beden pantolon. otuz dört beden pantolon. Dört yaş erkek çocuğu. Altı yaş erkek çocuğu. Yeni doğan yedi dört aylık.
Kara geçti. Bayan beyaz olsun. Bayan beyaz. Bayan
Bunlar
Bayan
Alalım artık.
Small, large, large, small erkek. Bayan altı. Bayan alt.